İyi misiniz? Su getireyim mi ben?
Kızım siz beni buraya zorla getirdiniz ama bu hiç doğru olmadı. Cengiz gelmeden benim bir an önce gitmem lazım buradan.
Hayır olmaz. Ben bıraksam sizi Tarık bırakır mı sanıyorsunuz? Hem bence siz çok doğru bir karar aldınız buraya gelerek.
Hayır. Cengiz beni burada görürse deliye döner.
Onu da görünce düşünürüz. Hem nereden biliyorsunuz? Belki o da pişman olmuştur. Belki o da sizinle konuşmak istiyordur. Hadi şimdi düşünmeyin bunları. Dinlenin biraz ne olur.
Sıla.
Anneciğim ne olur kırmayın beni.
Kızım, Cengiz bırak konuşmayı yüzüme bile bakmayacaktır.
Anneciğim. Ya biliyorum benim üstüme vazife değil ama... Acaba Cengiz babaya her şeyi olduğu gibi mi anlatsanız? Cengiz baba bunun aldatma olmadığını öğrenince o da sizin üzerinize fazla geldiğini fark edecektir.
Hayır. Hayır ben bunu anlatamam. Benim canım yandı, onların da canını yakamam. Ben bunu nasıl anlatırım kızım?
Tamam. Tamam özür dilerim, kusura bakmayın, haklısınız. Hadi. Siz uzanın biraz hadi.
Sıla. Kızım zamanında ben sana çok kötü davrandım. Canını çok yaktım. Ama sen ne güzel, ne koca yürekli biriymişsin. Affet kızım. Hakkını helal et.
Estağfurullah. Helal olsun tabii.
Tarık çok şanslı biliyor musun? Senin gibi birini sevdiği için. Senin gibi biri tarafından sevildiği için. Bilemedim. Affet.
Ben artık geçmişe bakmıyorum. Ben sadece önüme, geleceğe bakıyorum. Siz de öyle yapın. Mutlu olmak için daima ileriye bakın. Hepsi geçecek bunların.
Geçecek değil mi? Bu evde yine kahkaha sesleri yükselecek. O güzel büyük sofralarda yemekler yiyeceğiz değil mi?
Tabii ki. Sonra siz de o mutlu, geniş halinize bakıp gurur duyacaksınız.
Umarım Sıla. Umarım. Artık bu evde kavga sesleri değil de Bahar'ın şen kahkahaları yükselir.
Yeter be! Sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun ha?
Cengiz.